Merhaba benim güzel canım takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle sarı dikenler tacı kızlarım ile karşınıza geldim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu güzelliğe bir bakar mısınız? Sanki bir demet çiçek koparmışlar, bir demet çiçeği sanki buraya oturtmuşlar gibi. Şöyle sizlere güzelliklerini göstermek istiyorum. Bir de yorumlar kısmına beni desteklerseniz, kanalıma abone olup beğeni atıp yorum atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Sevgili dostlarım, buradaki dikenler tacının hepsi özel tür dikenler tacıdır. Normal tür dikenler tacı burada yok. O yüzden yaprakları ve çiçeklerin ne kadar iri olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Normal dikenler tacı sevgili dostlarım, bakın buradaki gibi küçük oluyor ama bu normal dikenler tacı değil. Bu normal dikenler tacından görmüş olduğunuz üzere yaprakları uzun uzun ve etli. Normal dikenler tacı kısa kısa yapraklı oluyor. Burada da uzun yapraklı. Bu dediğimiz dikenler tacı mısır patlağı dikenler tacı sevgili dostlarım. Aynı adeta hani mısır patlatırız ya, o gibi değil mi? Bakın şöyle tam da ismin hakkını veren bir çiçek. Şöyle sizlere detaylıcana göstermek istiyorum benim bu tatlı güzel kızımı. Bugün öncelikle çiçeklerimi gösterdikten sonra bugün sizlere artık kış ayına geldi. Kış ayında çiçeklerimizi nerede konumlandıracağız? Peteğin sıcaklıklarından nasıl koruyabiliriz? Ve sulamamız nasıl olacak? Onlar hakkında konuşacağız. Şöyle bir de tepeden göstermek istiyorum sizlere. Burada ise arkadaşlar bodur dikenler tacım var. Bakın buradaki bodur dikenler taçlarımı budadım. Ve tekrardan yaprak vermeye başladı. Yeniden çiçekleri açıyor. Bildiğiniz üzere sizlere her zaman diyorum. Yaz kış fark etmez. Çiçeklerinizde fazla çiçeklerinizi kapatan, rahatsız olduğunuz bir yer varsa muhakkak çiçeklerinizi budama yapın. Veyahut da toprağını değiştirin, saksısını değiştirin. Bir de toprağı arkadaşlar böyle suladığımız zamanlarda böyle toprak hani delikli olduğu için alt kısmı alt kısmından topraklar gidiyor ve toprak azalması oluyor. O yüzden toprak azalması olduğunu hissettiğiniz zaman şuradan üst toprağından ekleme yapın. Sonradan eklemeler yapın ki çiçeklerimizde kök sallanması, kök çürümesi olmasın sevgili dostlarım. Aynı şekilde burada da bir bodur dikenler tacım var. İkisi zaten aynı sevgili dostlarım. Bodur dikenler tacının görmüş olduğunuz üzere. Burada ne Neden renk farklılıklar var diye sorarsanız sevgili dostlarım, bu taraf güneşini çok iyi almış bir taraf. Burada ise yeniden çiçekler açmış ama güneşi çok iyi almadığı için sevgili dostlar ilk etapta yeşilimsi sarımsı gibi oluyor. Daha sonra açık sarıya dönüyor. Böyle beyazlı pembeli olanlar var. Daha sonra böyle bir ebrulu renk alıyor. Yani şu dikenler tacında şunu önemsemek istiyorum. Üzerine vurgulayarak söylüyorum arkadaşlar. Sarı aldığınız dikenler tacı yani bir noktadan sonra pembeye de dönüşebilir. Neden diye soracak olursanız, çünkü dikenler tacının rengine sevgili dostlarım güneş karar veriyor. Çünkü güneş yaklaşık 4 saat bir güneşin alması gerekiyor. Doğrudan pencerenin önüne koymanız gerekiyor. Perde arkasına asla koymayın. Çünkü eğer güneşini alamayan dikenler tacı, hiç açmamış bir dikenler tacınız varsa, güneşini almıyorsa hiç açmaz. Ne yaparsanız yapın, toprağını değiştirin, kür verin. Ne yapmak istiyorsanız yapın ama asla ama açmaz. Doğrudan o güneşi alacak 4 saatlik bir güneşi. Evinizin güney cephesi nerede en çok güneşi hangi taraf görüyorsa çiçeğinizi oraya koyun. Bir diğer soru ise ben dikenler tacıma ne yaptıysam açtıramadım diye bir soru almıştım. Meğersem perde arkasından gelen güneşe koymuş. Çok fazla güneş görmüyormuş. O yüzden arkadaşlar doğrudan güneşli yere koymanız gerekiyor. Bir de bazen ince uzun bir dal olarak açıyor. Mesela hiç yandan patlak vermiyor, mesela fide vermiyor. Doğrudan şöyle ince bir dal olarak giriyor. Sadece üst tepesinde yaprak kalmış. Sadece üst tarafına bir iki tane açıyorsa dikenler tacının sevgili dostlarım hemen budama yapın. Budama yapmanız çok önemli. Çünkü budama yaptığınızda yan taraflarına da sıçrar ve güzelce ne yeşillik olur ve açmaya devam eder. İnce uzun daldan kurtulmuş olursunuz. Bakın ben mesela sevgili dostlarım bir tane, bakın şunu göstermek istiyorum. Böyle ince uzun bir daldı. Bakın bu iki tane kestiğimde bunun uzunuydu böyle. Az önce dediğim gibi üst tarafta yapraklar vardı. Az açmıyordu. Sonra ben bunu tepe noktasından bir üst tepeden bir de yani iki kere kestim uzun bir daldan diyeyim, uzatmayayım lafı. Ve bunu doğrudan yandaki toprağa ektim ve 7 gün geçti, bakın tuttu. Tutmadığı zaman böyle çok aşırı derecede sallanıyor veyahut da direkt fos oluyor, çürüyor. Bunlar yakında üçü de tuttuğu için sevgili dostlarım üst tepelerinden yaprak verecek ve inşallah tekrardan büyümeye devam edecek, Allah nasip ederse. Şimdi az önce sizlere dedim ki kış aylarında dikenler tacı çiçeklerimizi ne yapabiliriz dedim. Şimdi doğrudan peteğin üzerine koyuyorum, yani benim evimde öyle. Ve benim evimde peteğin üzeriyle hani o Mermer var ya, pencerenin mermeri birebir sıfır. Alttan petek sıcaklığı verince mermer de ısınıyor. Bu sefer saksıların altları da ısınıyor. Bu yüzden çok sık sulamam gerekiyor. Çünkü toprağı kurutuyor. Ayrıyeten bir de toprak hani nemini almıyor sürekli kuruduğu için. Kış aylarında ben ne yapıyorum o nemi sağlamak için? Ben sizlere şu an şöyle bir kaseye koydum ama evinizde bir adet hani bu kavanoz olur, bardak olur, büyük bardaklardan olur. Böyle su konumlandırıyorum sevgili dostlar. İçine de bir tane böyle hani portakal, limon falan atıyorum içine. Ya veya hatta bunu doğrayarak da atabilirsiniz. Bu alttan hani çiçekler yanında durunca sıcak güneş bir taraftan veriyor, alt taraftan sıcaklık bir taraftan geliyor ve bu da su buhar yapımını sağlıyor. Buhar yapımını sağladığı için çiçek hava nemli oluyor arkadaşlar. Nemli ortam oluşturuyor ve dikenler tacı bundan çok hoşlanıyor. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Hani kuru hava ortamı doğrudan kalkmış oluyor. Böylelikle de hem çiçeğimize C vitamini, hani o C, portakal kokusu C vitamini sağlıyor. Hem de kuruluk gidiyor. Nemli olmasını sağlıyor. Çünkü iki taraftan sıcağa maruz kalıyor. Çünkü başka bir yere de koymamız hani imkanı yok sevgili dostlarım. Çünkü bu sefer de açması için pencerenin önüne koymak durumundayım. Böyle bir pencerenin önüne yüksek bir sehpa denedim. Hani perdeyi çektim. Hani güneş gelsin diye. Yani geldi de yani pencerenin önündeki gibi hani güzel bir ortam sağlamadı maalesef. O yüzden ben de böyle yaptım ve çok güzel faydasını gördüm. Sizlerin de hani böyle bir probleminiz varsa bunu muhakkak yapmayı deneyin. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Çiçekli günler diliyorum.